Herkese merhaba. Yeni bir Fikri Takip videosuyla karşınızdayım. Gündemdeki iki konuyu dikkatinize sunacağım. Birkaç gündür özellikle bu dosyayı bekletiyorum. Nedeni de şu. Çok ciddi iddialar ortaya atılıyor ama ne medyada ne de muhalefette ya bu konu nedir diye bir sorgulama yok. Erdoğan rejimi, Saray, Fahrettin Altun, İletişim Başkanlığı, Propaganda Bakanlığı bir başlık ortaya atıyor ve bu şekilde geçiyor. İktidar cenahı anlaşılabilir çünkü onlar zaten bu amaçla kuruldu. Propaganda Bakanlığı'nı bu yüzden kurdular. Ama ya sözüm ona muhalif medya ve en önemlisi de muhalefet. İktidar bir söylem ortaya atıyor ve kalıyor. Neyden bahsediyorum? Bahsettiğim konu şu. Geçtiğimiz birkaç gün önce İstanbul'da bir operasyon yapıldı. 8 senedir aranan ve 15 Temmuz darbe girişimi iddiasındaki en önemli isim olan Adil Öksüz'ün kaçışına yardım ettiği iddia edilen 3 sivilin yakalandığı, daha doğrusu 3 kişinin yakalandığı haberi manşetlere çıktı. Erdoğan rejiminin propaganda aygıtları noktası virgülüne aynı haberi bütün medya platformlarda yayınladılar. Ama hiç kimse sorgulamadı. Ya bu haberin detayı nedir? Bu kişiler kimdir? Olayın gerçekten Adil Öksüz'le ilgisi var mı? Ya da bu haber neden 8 sene sonra bu şekilde servis edildi diye kimse sorgulamadı. Muhalefet, zaten muhalefete birazdan geleceğim Tuncay Özkan baskında da. Muhalefet Paris'ten döndüler ve onlar halihazırda kendi iç koltuk kavgalarındalar. Özellikle Özgür Özel ona karşı işte İmamoğlu'dur, yoksa Tuncay Özkan'ın çıkışlarıdır. Koltuk kavgasının peşinde. Onların zaten böyle bir gündemi yok. Onlar Erdoğan rejimi gerçekten hani ne kadar şükretse azdır böyle bir muhalefetle muhatap olduğu için. Şimdi ben size karşımıza bize anlatılan tezgahın neden tezgah olduğunu ve aslında bu haberin arkasındaki amacın, propagandanın ne olduğunu size somut örneklerle anlatacağım. Erdoğan böyle bir haberi neden üretiyor Erdoğan rejimi? Çünkü Adil Öksüz'ü izah edemiyorlar. Daha önce size çok video yapıp uzun uzun Adil Öksüz dosyasını anlattım. Ve Adil Öksüz dosyasını izah edemedikleri için böyle bir yalan haberle ya biz işte kaçanı yakaladık diyerek konuyu bir şekilde gündemden düşürmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu hani bir şekilde konuyu operasyonel bir haberle devletin Adil Öksüz'ü kaçırışına ve bulamamasına bir bahane bulmaya çalışıyorlar. Böylelikle hani işte biz konuyu kapattık hesabında, kitabındalar. Öyle mi? Hemen madde madde size özetleyerek anlatayım. Çok uzun anlatmamaya çalışacağım çünkü daha önceki Adil Öksüz videosu bir saatten fazlaydı. Şimdi onun linkini de bırakıyorum, mutlaka izleyin. Şimdi 15 Temmuz'un en kritik konusu nedir? Adil Öksüz. Neden? İşte iktidara göre Adil Öksüz. Adil Öksüz 15 Temmuz'daki tuğladır. Gözümüzün önüne koyuyorlar ve biz 15 Temmuz'daki o devasa delikleri, çelişkileri, Erdoğan rejiminin kumpasını konuşamıyoruz. Çünkü bu ne zaman bir çelişkiyi, ne zaman bir yanlışı, ne zaman Erdoğan rejiminin olayı örtmeye çalıştığını ortaya koysanız hemen size deniyor ki Adil Öksüz. Ya Adil Öksüz önünüzdeki tuğla, gözünüzü kapatmak için indirilmiş bir perde. Adil Öksüz bu yönüyle cemaatin değil, aksine Erdoğan rejiminin sorunudur. Çünkü şimdi detaylarını tekrar hatırlatacağım. Birçok kişi unuttu olayı. Adil Öksüz'ün Akıncı Karakolu'ndan kaçışı, İnanılmaz bir şekilde, hani matematik hesaplarına bile aykırı bir şekilde ortadan kaybolması tamamıyla Erdoğan rejiminin bir sorunudur. Sırf bu soru işaretlerini ortadan kaldırabilmek, biraz olsun sorumluluğu üzerlerinden atabilmek için operasyonel bir haber yaptılar ve güya Adil Öksüz'ün kaçışına yardımcı olan 3 kişi yakalandı diye bir haber geldi. Şimdi bakın haberin detaylarına baktığımız zaman olay nedir? 3 tane isim: Cihat Yıldız, Ahmet Hızal ve Adem Bora. Bu 3 ismin yakalandığı ve 8 yıldır arandığı söyleniyor. Şimdi 8 yıldır aranıyorsa ne beklersiniz? İşte bir takım bilgiler alınmıştır, bir yerlere özel operasyon yapılır. İşte hani İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Drone Ali, her gün işte dronlarla operasyonlar yapıyor. Bir yerlere operasyon yapmasını beklersiniz değil mi? 8 yıldır aranıyorsa böyle olmasını beklersiniz. Peki olay neymiş? Olay şu. Sabah gazetesinin haberinden öğreniyoruz onu da. İstanbul Beylikdüzü'nde polis yol kontrolü yapıyor. Sık sık yapılan o uygulama noktaları. Polis yol kontrolü yaparken bir araç kaçmaya çalışıyor, sonra yakalanıyor. Ve neyle karşılaşıyoruz? Araçtaki kişilerle ilgili çalışma yapıldığında, GBT'lerine bakıldığında Cihat Yıldız, Ahmet Hızal ve Adem Bora yakalanıyor. Özetleyerek anlatıyorum. Şimdi 8 yıldır aradığınız kişiler miydi? Yoksa tesadüfen yolda tabiri caizse çevirmeye takılan isimler miydi? Çevirmeye takılan isimler. Yani 8 yıldır aradığımız adamları bulduk yalanı bir başka hikaye. Peki bu insanların Adil Öksüz'ün kaçışıyla bir ilgisi var mı? Bu durumda neyle bakmamız lazım? Bunu destekleyen bir maddi veri var mı? Bir tanık ifadesi var mı? Buna dair bir mahkemelere yansımış, ifadelere yansımış bir boyutu var mı diye bakarız. Yok. Hiç kimse bakmadı. Ben oturdum baktım. Çünkü elimizde Adil Öksüz'ün kaçışına dair 27 sanıklı bir dava var. Adil Öksüz'ün Akıncı'dan sonra adliyeden sonra da elini kolunu sallayarak çıkıp gitmesiyle ilgili yargılanan 27 kişi var. İşlerinden bir tanesi de Erdoğan'ın sır küplerinden bir tanesi Ali İhsan Sarıkoca. Ve bunlarla ilgili davaya bakıyorsunuz. Bu üç isim de orada yok. Şimdi Adil Öksüz'ün kaçmasıyla ilgili açılmış mizansen bir dava vardı ve Cihat Yıldız, Ahmet Hızal ve Adem Bora orada yok. Peki bu isimlerin Adil Öksüz'ün kaçışına yardım ettiğiyle ilgili elimizde somut bir veri var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Sadece Erdoğan rejimi ben böyle söyledim deyip geçiyor. Şimdi neden böyle bir haber yaptılar? Çünkü bu isimlerin tesadüfen yakalandığı zaten Sabah gazetesinin haberinde de var. Peki Adil Öksüz'ü aramadıkları gibi arama yapan timi de dağıtmışlardı biliyorsunuz. Kimse aramadı, kimse sormadı. Nerede, peki nasıl yakalandı? İşte dediğim gibi bu şekilde tesadüfen yakalanmış bir isim. Peki buradaki amaç ne? Buradaki amaç şey şu, çok operasyonel bir haber bu. Buradaki bütün mesele devletin Adil Öksüz konusundaki şaibeden, Adil Öksüz'ün kaçışındaki ihmalleri ya da rollerinden. Çünkü devlet halihazırda ya da Erdoğan rejimi diyelim artık, devlet diye bir şey kalmadı.
Öksüz'ün kaçışına makul, mantıklı bir izahat getiremiyor. Yani insanlar sorduğu zaman cevap veremiyorlar. Böyle olunca da tabiri caizse yumuşak karınları bu operasyonel haberlerle bu konuyu kapatmaya çalışıyorlar. Peki neden Adil Öksüz bu kadar önemli? Neden cemaatin değil de iktidarın sorunudur diye ısrarla söylüyorum. Bakın şuradan söylüyorum. Şimdi Adil Öksüz neden önemli? Çünkü Adil Öksüz'ü ve yanındakileri sivilleri alsanız cemaatin darbeye kalkıştığıyla ilgili bir veri yok elinizde. Hani bir takım insanlar karışmış ama o da çok basit. Çünkü emir komuta içerisi, askeri sistem içerisinde karışan insanlar olabilir. Ama bu olayın cemaatle ilgisini kuramıyorlar. Peki Adil Öksüz ve ekibinin yaptıklarına bakıyorsunuz. İşte hani biz mesela ben şahsen Adil Öksüz'ün ekibinin ismini ilk defa 19 Temmuz'da duydum. Darbeden 4 gün sonra. O güne kadar duymamıştım ama devlet biliyormuş. Başbakanlık biliyormuş. Hatta Başbakanlık Müsteşarı darbeden bir gün sonra 16 Temmuz'da onunla Kazan Jandarma Karakolu'nda gözüküyor. Ve bu haberi bir yıl sakladılar bizden. Bir yıl sonra tesadüfen ortaya çıktı. Şimdi Kemalettin Özdemir, cemaatin önemli isimlerinden birisiydi. 2011'de Adil Öksüz'ün ismini MİT'e vermiş. Hanefi Avcı 2009'da vermiş. 15 Temmuz çatı davası öncesinde Adil Öksüz'ün kim olduğu bilgisi var. Yani biz bilmiyorduk ama devlet çok iyi biliyormuş. MİT'in takibinde 112 gün Amerika'da kalmış, 17-25'ten sonra 12 kez Amerika'ya gitmiş. Hepsi MİT'te kayıtlı çünkü Türk Hava Yolları'yla uçmuş. Yani pasaportu herkesin iptal. Mesela benim pasaportum bir gazeteci olarak 15 Temmuz'dan önce iptal edilmiş ama Adil Öksüz çalışıyor ve Türk Hava Yolları'yla uçuyor. Ve gazetecilerin bile ev adresini tespit edip onları gözaltı planı yapan devlet Adil Öksüz'le ilgili hiçbir işlem yapmıyor. Adil Öksüz'ün kaçmasına yardımcı olan avukatları serbest. Benim normal gazeteci savunan iki avukatım vardı. İkisi de tutuklandı. Yani yüzlerce avukat tutukladılar ama Adil Öksüz'ün kaçmasına yardımcı olan, Adil Öksüz'ün avukatını yapan isimler serbest. Mesela 16 Temmuz günü Adil Öksüz'ün de içinde olduğu o sivillerin yakalandığı anda orada dolaşan iki tane MİT aracı var. O MİT araçlarının orada ne olduğu, neden orada olduğunu üzerine örttüler. Mesela o iki isim jandarma isimlerinde var. Şimdi anlatacağım onları. Ve şimdi şöyle söyleyeyim bakın. 15 Temmuz'un en kritik yeri neresiydi? Akıncı Üssü 143. Filo Subay Gazinosu. Bakın oranın parmak izi yok. Oranın kamera görüntüleri yok. Neden? Çünkü Adil Öksüz oradaydı. Şimdi şuradan şu soruyu tekrar hatırlatalım. Adil Öksüz'le Hulusi Akar orada beraber miydi? Kim ne yaptı? Oranın görüntülerini kim neden imha etti? İmha edenler de hala görevde, onu da söyleyeyim. Yani bizzat rejim tarafından imha edildi. Ve o savcının ismi de belli, o polislerin isimleri de belli. Ve bu isimler halihazırda görevdeler. Yani cemaat tarafından yapılmış bir operasyon da değil. Ve oradaki görüntülerin bir kısmı, sadece bir saliselik kısmı Oda TV tarafından yayınlandı. Yıllar sonra, 4 yıl sonra. Hani o görüntüleri neden, kim nasıl sakladı? Mesela Adil ya Akıncı Üssü'nün en kritik yeri orası ve savcılar orada inceleme yapmadı. Parmak izi incelemesi yapmadı, DNA incelemesi yapmadı, delil incelemesi yapmadı.
Kamera görüntüleri imha edildi. Çünkü Adil Öksüz'ün kaçırılması gerekiyordu. Devam edelim. Jandarma karakoluna getiriliyor. Tesadüfen yakalanıyor. Jandarma karakoluna getiriliyor. Orada daha o anda Adil Öksüz'ün Kazan'daki karakolda daha Mahrem İmamoğlu, şimdi görüntüleri getiriyorum iddianameden o bölümü. Mahrem İmamoğlu'nun bilgisi var. Orada her türlü bilgi var. Yani orada bu adamın kim olduğu bilinmiyor değil. Hatta şöyle söyleyeyim, Turgay Berke isimli polis ifadesini açık açık söylüyor. Bunların imamı buymuş, Amerika'dan yeni gelmiş diyor. Hatta dönüyor albaylara diyor işte bu adamın talimatlarına uydunuz, nasıl askersiniz siz diyor. Böyle ciddi ciddi çok ciddi veriler var. Yani bilmedikleri bir isim değil. Hatta kendi amiri Alp Arslan'a iletiyor, bilgi veriyor. Bunların imamı buymuş diye. Hani adliyeye sevk edilirken kim olduğu biliniyordu. 100 kişi vardı orada, 99'u tutuklandı. Ya o gün tarla bakıyorum diyor ve hakim serbest bırakıyor. İtiraz ediyor savcı. Tekrar gidiyor ve hakim tekrar bırakıyor. Yani darbe ortamında tarla bakıyorum diyelim bir ifade. Ve bu hakimlerle ilgili işte uzun süre işlem yapılmadı. O da kim tarafından korunduklarını ortaya koyuyor. Düşünün, herhangi birisi ev kadınları tutuklanırken Adil Öksüz mahkemeye çıkartılıyor. Kim olduğu belli, biliniyor. Çatı iddianamesinde var, genelkurmay iddianamesinde var, her yerde var. Herkes biliyor Adil Öksüz'ün kim olduğunu. Ama tarla bakıyorum diye savunma yapıyor ve serbest kalıyor. Devam edelim. İtiraz eden savcı Cihan Ergün sürüldü. Hakim dalga geçer gibi hakime böyle bir savunma yapıyor ve bırakıyorlar. En kritik konu Ali İhsan Sarıkoca, Erdoğan'ın has adamlarından alternatif istihbarat örgütünü kuran adam. Ve orada jandarma karakolunda ertesi gün Adil Öksüz'le birlikte nasıl izah edeceğiz? Ve bunu bir yıl sakladılar. Sonra HTS kayıtlarına göre de 2 gün sonra Üsküdar'da aynı yerde sinyal veriyorlar. Serbest kalıyor. Ya mahkemeye gidiyor, serbest kalıyor. Türk uçağa biniyor, İstanbul'a gidiyor, cep telefonu kullanıyor, bankamatiği kullanıyor, kayınpederinin evine gidiyor. Ya Adil Öksüz'e öyle bir garanti vermişler ki hani o ortamda birisi saklanır değil mi? Ama Adil Öksüz yakalanmama garantisi almış, rahat rahat geziyor. Bankamatikten para çekiyor, cep telefonunu kullanıyor, ailesine gidiyor, arabasını kullanıyor, aile fertleriyle buluşuyor, her şeyi yapıyor ve serbest serbest dolaşıyor. Sonra da ortadan kayboldu. 5 gün boyunca dolaşıyor ve hatta o kadar rahat ki karakolu arıyor, diyor ki ya benim orada eşyalarım kaldı, saatim ve kemerim var diyor, onları verin diyor. Bir de GPS cihazı var yanında. GPS cihazları neden önemli? Bakın az önce söyledim. GPS cihazları MİTçilerle birlikte düşünürseniz çok anlamlı. Çünkü orada iki tane MİT aracı var. Muhtemelen nokta tespiti yapmaya çalışıyorlardı. Bir de tabii şey var, yani Adil Öksüz'le ilgili etkin pişmanlıkçılardan bir bilgi yok. Oradaki mahrem imamlardan bir bilgi yok. 157 sanıklı mesela bir tane 20 etkin pişmanlıkçının yargılandığı bir dava var mesela. Hiçbirisi Adil Öksüz görmemiş, tanımamış. Mesela ya düşünün, bu mahrem imamlar iddianamesinde Akıncı Üssü'nün İmamı sayılan bir sivil var. Adam memleketinde tatilde. Yani darbe oluyor. Darbenin üssü orası ama cemaatin oradaki sorumlusu yok. Tatilde. Bunun gibi bir sürü soru işareti var. Yani bunların hepsi 15 Temmuz'un kumpasına dair önemli ayrıntılar ama biz Adil Öksüz'den devam edelim. Adil Öksüz'ü önümüze koyup gerçekleri kaçırıyorlar. Buna dair sayısız şey söyleyebilirim. Hani diyeceksiniz ki Adil Öksüz ve eksiviller orada ne yapıyordu? Bunun cevabı çok basit. Onların orada olmuş olmasının 15 Temmuz'da yaşananlarla hiçbir faktörü etkisi yok. Aksine cemaati darbeye bulaşma misyonuyla alakalı bir pozisyonları var. Artı o cemaatin en kritik adamlarını orada tutarak cemaatin darbe kumpasını çözüp karşı hamle yapmasını engellemek için verilen bir başka hamle. Ve o siviller işte orada olarak darbe Pensilvanya'dan yönetiliyor imajı vermek için yapılan bir konu. Ne kadar mağduriyetleri anlatsanız hemen önünüze bunu koyuyorlar. Neden? Çünkü gözümüzün önüne inen bir perde bu konu. Adil Öksüz'ün kayınpederinin kardeşi AKP milletvekili. Ailede çok sayıda isim AKP'de. 27 tane asker ve polise dava açıldı Adil Öksüz'ün kaçışıyla ilgili. Hiçbirisi o bahsettiğim 3 isim yok. Hiçbiri tutuklanmadı. Hepsi görevlerine devam etti. Yani kermes yapan kadını tutuklayanlar Adil Öksüz'ün kaçışına yardımcı olduğu iddia edilen kişileri tutuklamadılar bile. Hepsi görevlerine devam ediyor. Şimdi dosya bu kadar basitken, bu kadar ortadayken, yani siz şöyle düşünün. 8 sene sonra diyorlar ki işte Adil Öksüz'ün kaçışına yardım eden adamları yakaladık. Peki iddianamede neden yok bu isimler? 27 kişi yargılandı. Genelkurmay ile ilgili çatı davasında, genelkurmay davasında, bir sürü cemaat davasında bu isimlerin hiçbiri geçmiyor. Hiçbir yerde bu isim yok. Peki siz bu isimlerin o kişilerle ilgili olduğunu ya da Adil Öksüz'ün kaçışıyla ilgili olduğunu nereden biliyoruz? Buna dair bir veri var mı? Yok. Bakın burada mevzu çok basit. Mesela jandarma Asubay Ahmet Cangöz'ün ifadesi var, Semih Kaman. Bunların ikisinin de ifadesi çok kritik. Jandarma Akıncı üssüyle Kazan'daki ilçe karakolu arasındaki yerde iki MİT aracı MİT kimliklerini gösteriyorlar ve kaçan kişileri arıyorlar. Acaba Adil Öksüz'ü mü arıyorlardı? Bu soru çok kritik bir soru. Diyorlar ki sordukları zaman da meclise bir yıl sonra cevap veriyorlar. Ya biz sivil araçlarla hava savunması yapıyorduk diyorlar. Hava savunması sivil araçlarla nasıl yapacaksınız? Bu da bir başka yalan. Yani 15 Temmuz'da çok yalan var. Bu da onlardan bir tanesi. Özetle söyleyeyim şöyle ki, yani bu konuya dair çok sayısız detay verebilirim. Adil Öksüz'ün Erdoğan rejimi adına cemaati darbeye bulaştırma misyonunu nasıl icra ettiğini ve sonra nasıl özellikle korunup kollandığını ve kaçırıldığının verisi. Ya düşünün, Adil Öksüz dediğiniz adam bir ilahiyat hocası. Hani Rambo falan değil, böyle işte 007 James Bond da değil. Adam elini kolunu sallaya sallaya geziyor, sonra ortadan kayboluyor. Yani bir koruma, bir güvence olmadığı zaman böyle bir şey mümkün değil. Bakın 8 sene geçmiş. Erdoğan rejimi ne Adil Öksüz'ü arıyor, ne onun peşinde, ne de onunla ilgili bir işlem yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü Adil Öksüz'ün kayıp olmuş olması Erdoğan rejiminin işine geliyor. Çünkü Adil Öksüz kayıp olduğu sürece, onun ilişkileri ortaya konmadığı sürece 15 Temmuz cemaat darbesi söyleminin kamuflajı oluyor. Çok güzel bir şekilde onu oradan kullanarak, yani diyorlar ki işte bakın Adil Öksüz ve siviller orada yakalandı. Bu bir cemaat darbesidir. O isimleri yakalayıp Adil Öksüz yakalayıp sorgulansa, ilişkileri çözülse bu hikaye de çözülecek. Erdoğan rejimi tamam, cemaat Adil Öksüz ilişkisini açıklamalı ama Erdoğan Ali İhsan Sarıkoca'yı ve o sabah darbeden bir gün sonra Kazan'daki jandarma karakolunda ne yaptığını ve bu olayla ilgisinin ne olduğunu açıklaması gerekiyordu. Ama açıklamadılar. Şimdi 8 sene sonra çıkmışlar. Ha bu ara bir de şu var tabii, çok kritik bir konu. 4. yıl dönümünde 15 Temmuz'un Oda TV bir saliselik bir görüntü yayınladı. Adil Öksüz'ün kapıdan çıkış görüntüsü Akıncı koridorlarında. O görüntünün devamı nerede acaba? Kim o görüntüyü bir şantaj alarak kullandı? Bunun gibi sayısız soru işareti var. Şimdi bakın, Adil Öksüz'le ilgili ben yaptım, başka meslektaşlar yaptı, yurt dışındaki sürgün gazeteciler. Adil Öksüz'ün kaçışı, ilişkileri, cemaati darbeye bulaştırma misyonu, bu Adil Öksüz üzerinden bir darbe söyleminin cemaatin üzerine yıkılması ve milyonlarca insana yapılan zulmün meşrulaştırılması ile ilgili sorgulayıcı yayınlarımız yapıldıkça Erdoğan rejimi bunun altında kalıyor. Çıkamadı o işin içerisinden. Şimdi tesadüfen Beylikdüzü'nde bir yol kontrolü yapılıyor. 3 tane isim yakalanıyor ve bunların işte bakıyorsunuz geçmişlerine. Bankası'da parası var. İşte cemaatin sendikasına üye olmuş ya da birisi cemaat okullarında öğretmenlik yapan birisiymiş. Hani tamam 3 kişiyi yakaladık. Biz de bunlar da Adil Öksüz'ü kaçıran adamlar olarak lanse edelim ve konuyu kapatalım diyorlar. Tam anlamıyla operasyonel bir haberle karşı karşıyayız. Maalesef ne medya bunu sorguladı ne muhalefet sorguladı. Hiç kimse çıkıp ya bir dakika burada ne oluyor demedi, dememeye devam ediyor. Böylelikle Erdoğan rejimi kendi üzerindeki okları başka bir yere kaydırıyor. Tam anlamıyla operasyonel bir haberle karşı karşıyayız. Sorgulamak gerekir. Hepimizin şunu sorması gerekir. Erdoğan rejiminin Adil Öksüz'ü izah etmesi gerekiyor. Adil Öksüz'ün Akıncı'dan çıkışı, Adil Öksüz'ün Kazan Karakolu'ndan çıkışı, adliyeden elini kolunu sallaya sallaya çıkışı, 5 gün boyunca gezmesine rağmen hiçbir şeyin olmamasını bize izah etmesi gerekiyor. 8 yıldır bulunamamasını izah etmesi gerekiyor. Bunları izah etmediğiniz sürece bu tamamıyla 15 Temmuz'da Erdoğan rejiminin kumpasını perdelemek için yapılan bir göz boyama hadisesinin ötesine geçmiyor. Bu nokta dikkat çekici. Yani bizim önümüze atılan son haber tam anlamıyla bir operasyonel haber, tamamıyla Erdoğan rejimi kendi günahını, kendi hatasını böylelikle kamufle etmeye çalışıyor. Bu yaptığımız haberler benim ve bazı meslektaşlarımızın Adil Öksüz üzerine projeksiyon tutup Erdoğan rejimiyle olan ilişkileri ve Erdoğan rejiminin kumpastaki rolünü sorguladığımız için oradan bir nevi durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Son manşetlerin arkası, hikayesi, amacı bu. Hemen bağlantılı konuya geçelim. Tuncay Özkan. Tuncay Özkan Türk medyasında en rezil, en kötü birkaç gazeteci, hatta şöyle söyleyeyim, Türk medyasının en kirli adamları listesini yapsak ilk üçte mutlaka Tuncay Özkan olur. Hani 1 ve 2 ya da 3 değişebilir sırası ama Net olan bir şey var. Türk medyası zaten kirliydi ama en kirli 3 adamdan birisi kimdir derseniz Tuncay Özkan'dır. Bütün hayatı, bütün meslek hayatı, bütün gazetecilik serüveni, siyaseti tamamıyla kirli, karmakarışık birisi. Birkaç gündür biz neyi konuşuyoruz? İşte Tuncay Özkan züppe diye Erdoğan'a tweet atıyor. Yani bunu tweet'in Erdoğan'a fayda sağlayacağını ve CHP içerisindeki kulislerde, CHP içerisindeki mücadelelerde kullanılacağını bilmeyen yok. Hem CHP'yi biliyoruz hem Tuncay Özkan'ı biliyoruz. CHP'yi nereden biliyoruz? CHP bir hizip partisi. CHP'de her zaman kurultay kazanmak, koltuk kavgası seçim kazanmaktan önemlidir. Bütün siyasi tarihi böyledir CHP'nin. Yani düşünün, tarihi bir seçim zaferinden çıktılar, onu da heba ettiler. Özgür Özel heba etti, CHP yönetimi heba etti. Şimdi Tuncay Özkan çıkmış tam böyle bir dönemde Erdoğan'ın tam da böyle sıkışacağı bir dönemde Erdoğan'a bir can simidi atıyor. İki amacı var. Bir, yine Erdoğan'a yönelik söylemleriyle gündemi değiştirmek. İkincisi Erdoğan'a karşı bu söylemlerle CHP tabanına ve kesimlerine onların arkasından ateş edip onların arkasına saklanarak kendi pozisyonunu güçlendirmeye çalışıyor. Tipik bir Tuncay Özkan hareketi. Bakın Tuncay Özkan işine girersek saatlerce konuşabiliriz. Neden? Çünkü bakın daha mesleğe ilk başladığı günlerden düşünün. Yani mecliste bir muhabirken birkaç sene sonra milyon dolarlık televizyon kurma ve televizyon kanalı sahibi olma gücüne sahip oluyor. Mesut Yılmaz'la çok yakın, işte Turgut Yılmaz'la onun ağabeyiyle çok yakın. İşte oradan bakıyorsunuz Kara Mehmetler, Hasan Atilla Uğurlar, Ergenekon kadrosuyla telefon dinlemeler, oradan yapılan şantajlar, hepsinin arkasında Tuncay Özkan çıkıyor. İşte Gürbüz Çapan anlatmıştı, kamera kaydı da var. Orada Tuncay Özkan'ın askerlere darbe yapılması için baskı yapan Mustafa Balbay'la birlikte onlara nasıl darbe yapılacağıyla ilgili fikirler beyan eden bir adam. Şimdi bugünlerde Tuncay Özkan'ın çıkışıyla ilgili bir sürü analiz okudum, analiz gördüm. Arkadaşlar bunlara gerek yok. Tuncay Özkan derin devletin, MİT'in bir kliğine bağlı çalışan bir elemandır. Kirli bir adamdır. Hayatı ve bütün mesleki kariyeri kirli kapaklı işlerle dolu olarak geçmiştir. Sayısız örnek verebilirim. Ya sadece Kanal Türk'ün alışında, Kanal Türk'ün satışında yaptıkları, Kanal Türk'e satarken parayı elden istemesinden tutun, işte ne bileyim televizyona çıkıp teşekkür edip kanal batıyordu deyip sonrasında yıllar sonra gündem şey değişince, konjonktür değişince çıkıp ya ben 95 milyon dolar daha istiyorum diyen 15 sene sonra adam. Kanalı devraldık. Biz satın alma sürecinde ve sonrasında kanalın devralma sürecinde ben de Ankara'da çalıştığımda çok tuhaf şeylere rastladım. Adamlar sattıkları kanalın malzemelerini çaldılar. O kadar ahlaki kriterlerden yoksun insanlar bunlar. İşte biz kaç kişi sürecindeki hadiseler, o yüz binlerce insanı istismar edip bırakıp giden bir adam. O kadar çok örnek verebilirim ki işte Adil Serdar Saçan Geçtiğimiz yıllarda hayatını kaybetti. Onun da çevirdiği dolaplar. Sonra onunla da kavgalı ayrıldı. Düşünün, Adil Serdar Saçan'ın kızının dershane parasını peşin ödüyordu. Adil Serdar Saçan Yeni Şafaklar'ın patronuna işkence ederken Tuncay Özkan'la telefonda, diyafonla açık vaziyette görüşüyordu. Bunların hepsi kayıtları var. CHP'nin 650 milyon lirasını KRT ve Anka'ya tabiri caizse hortumlayan adam. Sorarsan bunlar benim değiller. Kanal Türk'te de değildir. Hiçbir evrakta adı yoktu. Ama orada işte kutlama yapan, Paris'e kutlamaya giden adamdı. İşte ama sonra sorarsanız işte benim içim yanıyor, sattım, işte beni yalnız bıraktınız falan diyen karma karışık bir kişi. Hablemitoğlu cinayetindeki en temel zanlı olan Levent Göktaş'la çok yakın, hatta Hablemitoğlu cinayeti sonrasında olay yerine ilk ulaşan isim. Yalçın Küçük'ün Ergenekon davalarında söylediği bir şey vardı. İşte kendisine Mehmet Eymür sen bizim adamsın diyor. Yani MİT'le ilişkisini göstermek için. Menemen'in eski belediye başkanı Serdar Aksoy bu Veryansın, Ulusalcıların Veryansın TV'ye çıktığı bir sürü çarpıcı şey anlattı Tuncay Özkan'la ilgili. Bunun gibi sayısız örnek verebilirim. İşte Tuncay Özkan'ın yine aynı şekilde o dönemki başsavcı Aykut Cengiz Engin'le ses kaydı var. Davalara manipüle ediyorlar, giriyorlar. Suudi Özkan, Kumarhane Kralı Suudi Özkan'dan para alıyor. Bir sürü şey var. Mesut Yılmaz olan ilişkileri dediğim gibi. Yani şöyle söyleyeyim, özetle bir cümleyle söylersek Tuncay Özkan CHP'de falan olabilir ama ne solcudur ne CHP'lidir. Tuncay Özkan derin devletin kullandığı aparatlardan biridir. Şu anda da sarayın adamı. Attığı her adım, bundan sonra atacağı her adımı da bu gözle değerlendirmenizde fayda var. O da şu anda muhalefeti dizayn etme projelerinde kendine pozisyon açmaya çalışıyor. Ama Tuncay Özkan dediğim gibi bahsini açtığınız zaman, ha bir de şöyle bir şey var. Tuncay Özkan'a bağlı troll grupları var. Şimdi bu yayına hemen üşüşecekler ve akabinden küfür kıyamet gırla gidecek. Çünkü Tuncay Özkan'ın trolleri böyle. Herhangi bir ahlaki kriterleri zaten olsa troll olmazlar ama bunlar ki AKP trollerinden de beter, MHP trollerinden de beter bir yapı. Evet, yani hani en başta söylediğim şeyi tekrar hatırlatarak bitireyim. Yani Türk medyasında en kötü 3 ismi sıralasanız Tuncay Özkan kesinlikle bu ilk 3 isimden birisidir. Ve şu anda saraya çalışıyor. Bütün amacı da muhalefeti saray adına, muhalefetin gündemini değiştirmek, saray adına muhalefeti karıştırmak. Başka bir yaptığı yok. Bu gözle bakmanızda fayda var. Evet, burada virgül koyalım. Yeni yayınlarla devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın, beğenin, yorum yazın ve paylaşın. Aksi halde YouTube algoritmasına takılıyoruz ve YouTube sansürünü çok ağır uyguluyor. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.